Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız da bizler de iyiyiz. Bugün bayağı yoruldum. Saman getirdik arkadaşlar bugün. Daha yeni bitti işim. Yani yeni girdim eve de. Evde de yemek yoktu. Bugün ta 11'de gittim samana. 11 bayağı saat 3-4'te annemgile gittim. Oradan geri geldim derken samanları çektik. Bayağı bir hayatta da uğraştık.
Ne?
Sonra da ahıra girdik. İneğe falan sağdık işte. Saat 7.30 muydu?
Evet.
7.30'da eve girdiğimiz. Yemek de yoktu. Ben de poğaça yapmak istedim. Poğaça yapayım, çay koyayım, çocuklarla beraber yiyelim diye. Sodalı poğaça yapacağım arkadaşlar. Poğaçamıza da şöyle bir bardak ılık süt.
Ben bunu açayım.
Aç. Bir su parmağından bir parmak eksik de sıvı yağ. Yavaş yavaş.
Böyle parçaladım sanıyorum.
3 yemek kaşığı da şeker atıyorum arkadaşlar. Ben bugün sade yapacağım. Evde peynir yok. Peynirimiz bitti. O yüzden 4 yemek kaşığı kullanacağım. Sade yaptığım için biraz şöyle tatlı olsun diye. 4 anne. 4 kat.
Bir şey oluyor sanıyorum. Yani 5 attın sen.
Yok. Bir tatlı kaşığı dolusu da şöyle tuz atıyorum. Niye gülüyorsunuz? O onu anca idare eder.
Kaldır
Şöyle bir tane de instant maya atıp dökeceğim.
Sen benim pembe bardağımı niye kırdın?
Ben ne oldu biliyor musun? Ay çıktı. Şimdi kapıyı şuraya koyacağım.
Mayayı önce arkadaşlar sütüne bir şöyle erittim.
Şurada
Açıyorum şöyle. Çünkü soda suyunu dökünce içine o zaman şey yapıyor böyle köpük köpük vuruyor.
kucağımda bir daha içeyim. Ben de
Niye pembe bardağımı kırdın?
bana bakıyorsun çıkamasın, annem de kucağıma. Kafasını battaniye koydum orada. Sonra götürdü girmedi kucağımda. O da
Şöyle bir tane de soda suyum var gördüğünüz gibi. Bunu döküyorum içine.
pembe bardağını da şöyle yani şu odacının hem kırıldı.
2 tane yumurta kırdım arkadaşlar. Buraya sarısının birini alacağım.
Şu mandalina hem kırıldı. O da duvara değdi.
Poğaçaların üstüne sürmek için.
Kapıyı hep kapattım. Öldü kafamı kapıyı.
Kalanını da içine döktüm. Burada şu saatimi alalım.
Ben de çıkardım şöyle.
Azıcık kalmış.
Ne yapıyorsun?
İçinde azıcık kalmış.
Kulak memesi kıvamında da yoğuracağım arkadaşlar. Ununuzu da ona göre göz kararı dökebilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim.
İsmail. Bak la.
Ne oldu?
Şımarıyor.
Seni görmüyorlar ki.
<laughs> Tabii de diline öyle yapıyor.
Seni görmüyorlar ki. Yanıma gel de görsünler.
Hı?
Yanıma gel. Seni görmüyorlar ama.
O şu anda şımarıyor. Bir şey yaptığından mı?
Gel yanıma gel.
Bugün bayağı bir yorucu gündü arkadaşlar.
Değil mi oraya? Aha.
Ne anne?
<laughs> Abin yanına otur abin.
Buraya gel, buraya.
Yanıma gel yanıma.
Bana bak hele.
Oradan görünmüyorsun. Gel Adil'in yanına gel.
Recep, dokunma anneciğim ona. Gel buraya. Abi orada.
Evet Adil'in yanına git öyle bak.
Gel hele. Anne de orada.
Aha bak orada da Recep var. Gel buraya gel de bakalım Recep'e de.
Gel abin yanına otur gel. Bak hele. Recep. Hamur yoğuruyorum bak, gel otur yanıma da bakalım gel. Gel. Hadi sen dokunma. Sen dokunma.
Anne.
Tamam biraz sonra vereceğim sana. Dur da vereceğim.
Recep'i öbür odaya götüreyim mi?
Ha?
Öbür odaya götüreyim mi?
Yok kızım dursun, niye götüreceğim de?
Bilmiyorum buralara bir şey yapalım.
Anne. Ama kimmiş annem o?
Daha orada. Kim var Recep orada?
Kim var orada?
Niye bunu dökmedi? Sadece suyunu mu döktü?
Otur. Sobaya düşeceğim.
Sobaya yapacaksın dur.
Sobaya düşeceğim. Şuraya yanıma bir otur bakayım.
Hı?
Anne.
Recep'e bir haller oldu.
Nasıl gülmeymiş ya kız?
Şımardı. İnadına yapıyor.
He.
Recep dil çıkar hele.
Orada kendini görüyor ya.
Şımaracak ya öyle öyle. Aha, dil.
<laughs> Ekranda kendini gördüğü için arkadaşlar seviniyor.
<laughs> Bu da onu öğrendi. Herkes onu yapıyor öyle.
İsmail niye öyle şey öğretiyorsun çocuğa?
O öğretmedi. Yine Tana öyle yapıyor anne Tana. Tana'dan gördü.
Hadi sen oyuncağınla oyna hadi. Yürü. Yürü bakayım. Ha?
Anam kocasını getirmiş.
Oyuncağından oyna. Ha?
Kocasını getirmiş diyor.
He, mutfakta ne var ne yok hep buraya çekiyor.
Ben elim hep yapışmış.
Aşçı olacak herhalde.
Bu elim yaraya, bunu değmek istemedim İsmail.
Annemin. Anne bileğini ölçtüm. Tam bu kadar.
He.
Bu kadarmış.
Hadi oluyor. Eskiden var ya benim bileğim tam orada kaldı.
Bugün de bayağı bir yorucu gündü arkadaşlar. Yakacaklığı geri çıkardık oradan. Yakacakları duruyor da içindeki samanları çıkardık komple. Açık besi yapacakmış Gökhan. Öyle işte açık besi yapmak istiyor. Eğer yarın çalışmazlarsa bakalım artık başlayacaklar.
Hani yarın başlayacaklar, pazar günü mü?
Yarın değil, yarın oraları temizleyecek. Pazar günü de yapmaya başlayacaklarmış. Pazar günü dışarı çıkma yasağı var da cumartesi pazar da.
Yıkanmayacak.
Hani kaç gün, kaç saatte yaparlar?
Belki yarın çalışırız. Ha?
Kaç saatte yaparlar?
Bir günde yaparlar kızım.
<laughs> Ya bu da onu öğren tanadan.
Anne üstüne saç mı örtecek baba?
Vallahi bilmiyorum, bakalım abi yapınca artık. Şunu al. Şşş. Niye öyle bir şeyler yapıyorsun? Ayıp.
Gel yanıma. Gel saate bakalım.
Bir daha yapma.
Recep saat nerede? Bak olmuyor.
Sakın sakın. Anneciğim lütfen.
Recep bak saat havada. Bak. Anam olmuyor. Burada olmuyor.
Ne?
Anneanne gibi oluyor.
Sadece suyunu mu döktün sen bunu?
Anne. Heh?
Sadece suyunu mu döktün?
O sarısını alır annem, üstüne şey yapacağım. O zaman Recep hep mavi diyor ya.
Recep yapma ama.
Bilgisayar açıyor, otur.
Recep bu izleyelim mi? Bu.
Anne yarın da çalışırım sizinle. Bir daha oynarım, tamam mı benim?
Gel bu izleyelim. Bilgisayar nerede?
Hamurumu da yoğurdum arkadaşlar güzelce. Şöyle bakın.
Recep bilgisayar ne yaptın?
Çok güzel oldu. Şimdi bunu sobanın kenarına koyacağım.
Anne kocaman
Cem anne, ablam gel.
Anneciğim lütfen dokunma.
Gel ben bilgisayarını açıyorum ama.
Koç abla sahneyi açıyor ya.
Ben bilgisayarla oynayacağım.
Ana. Tamam çek gayrı. Annem. Dur bunu sobanın kenarına koyalım da bu bir kabarsın annem.
Recep bak. Recep. Recep bak.
Annem lütfen.
Bu.
Anne şöyle çevirsene.
Koş ablası bunu. İsmail al annem şunu.
Gel anne.
Bir tane şey getir, poşet getir, üstünü kapatalım.
Ama anne şimdi onun ses çıkacak. Gel buraya yat, buraya. Buraya yat öyle.
Anam bacaklarım.
Çabuk.
Ay.
Sen de yoruldun bir ön İsmail.
Ah ah nerede daha
Çabuk hadi poşetimizi getir.
Ben de yoruldum vallahi.
Yine değil sana.
Okuldan geliyor ya bileklerim ağrıyor. Yürüyerek gelip gelmeyi seviyorum da geldikten sonra ağrıyor.
Hamurumuz arkadaşlar yarım saat dinlenecek.
Anne şu olur mu?
Yarım saatten sonra şekil vermeye başlayacağım.
Açıyorum ama ben bu huyu gel.
Getir bakalım.
Recep açtım.
Olur ya.
Olur olur. Şöyle kapatalım. Gözünü koyuver, aç orayı.
Ana.
Yat. Yat oraya.
Şuraya koyayım mı?
Yo sobamız yanmıyor.
Yanar anne.
Yanmaz yanmaz. Sen gözüne koy hele anne.
Değil mi?
Yo yo bir şey olmaz.
Yat. Yat. Ne açayım?
Hadi kapat. Gülizar şunları al anne.
Telefon.
Al paşam sen de şunları. Hadi bakalım.
Onda da
Ben de ellerimi bir yıkayayım.
Şöyle götürün.
Anam. Vallahi iyi yorulduk böyle. Geç bakalım.
Getir hamurumuzu kalın.
Oldu mu? Tamam. Çıkarma tamam mı? Anne senin işine bak hele.
Tepsilerin altına da şöyle yağlı kağıt
Anne nasıl yiyeceğim?
seriyorum arkadaşlar.
Anne bak hele senin işine.
Anne.
Baba.
Bak.
<laughs>
Baba bak hele Recep'e.
Anne.
Baba.
Oynama anne.
Alayım mı? Al.
Bismillahirrahmanirrahim. Sen mi süreceksin yumurtasını da? İyi sür bari.
Şunu karıştırıyorum o zaman.
Karıştır.
Az olmaz mı anne?
Ha?
Az olmaz mı?
Olmaz anne bir şey yok. Bir daha kırar eğer olursa. Nasıl şekil yapalım?
Nasıl yapak? Rastgele yapak. Bir tanesini ben yapayım. Çiçekli çiçekli.
Yuvarlak yapalım mı ki? Şöyle
Yuvarlak yap.
Anne poğaça yapmayınca
Çiçekli.
kıvıracağım da.
anne içine çikolata sürünsenize.
Baban almış mı? Aldın mı Gökhan?
Cama koydum kız. Zeytine çikolata geldiniz.
Ha, getir zeytinden çikolata yapalım mı?
Zeytinli ben severim zeytin.
Anne bu almadı biliyor musun?
İyi sen seviyorsun zeytinli. Koş getir hele o iyi olur.
Bu pek olmaz. Baba.
Geri fikir değiştirdik arkadaşlar.
İsmail şuna bak.
Sade yapıyorduk.
İsmail Recep'in çizine bak hele.
Gökhan geldi. Sarelle ile zeytin aldı.
Reklam girmiş İsmail bak.
Gülizar zaten zeytinli poğaçayı çok seviyor.
Bekle geliyorum.
Ona zeytinli yapalım. Sana da çikolatalı size de.
Anne uzaklıktan ses geliyor nasıl seviniyor.
Şöyle sade de yapalım biraz. Sade de güzel olur.
Çiçekli yap anne, örgülü yap.
Bak.
Allah bunu.
Bu nasıl güzel olur İsmail.
Örgülü de.
Nasıl kabaracak bu şimdi biraz sonra. Nasıl özlü bari.
Şöyle.
Hadi elim nasıl ağrıyor İsmail. İsmail. Bir daha bardakları kırdım mı çöpe.
Anne özlü sertmek mi? Anne özlü sertmek mi?
Yo iyi güzel kabar. Aç kızım aç.
Anne tamam anne.
Tamam tamam. Haladan bu yanına gel. Sen soframızın üstüne gel.
O zeytinli.
Şuraya koysam ne olur?
Bir şey olmaz bu.
Örgü yapsana anne.
Ülküne kim uğraşacak İsmail?
Bir tane.
Bana bu da iyi oluyor. Yok yok.
Bir tane örgü yap.
Hani öyle yapma. Bunlardan da koy.
Ana iyi. Sen çift. Soframıza otur. Zeytinin çekirdeğini çıkar getir.
Hı hı. Ama zeytinleri dökeceğim.
Sen çıkar bana ver.
Bunun üstüne dökeyim mi?
Yok yok sen çıkar da bana ver. Hı.
Bir tane örgü yapabilir miyim?
Hayır.
Sen yap o zaman.
Yapacağımı.
Bir kızım hadi.
Örgü. 3 tane şöyle yuvarlak yapacağım.
Kaç tane koyayım bir tane şey poğaçaya zeytin?
3 tane.
Bir daha o zaman.
3-4 tane ne yapıyorsun?
Zeytin iyi olmaz.
Niye oğlum, zeytini de güzel olur. Ablan seviyor.
Çikolata güzel olur. Çikolata olur.
Ayfer ablan yapar diye nasıl iyi olurdu?
Ben biliyorum.
He, bir kere bir yere gittik de o da hiç zeytin çekirdeğiyle koyuyordu biz.
Anne, ben şunları yapayım mı?
Ne?
Herhalde öyle hatırlıyorum yani.
Şunları sürüm mü? Slime gibi pat pat.
Ah.
He işte diyor mu özlü diye.
Ne alıyorsun da?
Ama pek yağlı.
Dur öyle diyor. Hı. Ver kızım.
İki tane yeter zaten.
Bence iki tane koy.
Aynen iki tane.
Üç tane çok oluyor. Açıldı.
Aynen bir çok oldu mu bulandırır.
İki tane koyalım.
Aynen. Asla oynayacağım herhalde. Bunu mu akıyor?
Hı?
Bunu mu akıyor diyorum asla oynayacağım herhalde.
Getir. Recep bak baban sana ne almış?
Benim şu an sen duyma.
Dur aman tamam.
Kulaklık takılı herhalde.
Unuttum. <laughs> Dur bana pek mazlumlaşmış.
Çenem hiç.
Şimdi buraya girer yoksa. Daha yeni hamur istiyordum.
Kulaklığı çok
<laughs>
Bunun videosu fotoğrafını çekimi ya.
sevdi.
Nasıl yedin ne yeri?
Kulaklık takınca onda ses geliyor ya.
Abo, nasıl zor açıldı. Bir hele kızım bıçak. Keşke bir daha getirseydim.
Neydi? Bıçaktan mı? Bir tane gel.
Ha bunu zeytinli mi yapıyorsun? Hadi o zaman bir daha koy.
Zeytinli çikolatalı karışık yapacağım.
Yok öyle yok.
Bir tane daha mı koyayım? Hani iki tane şöyle tane oluyor.
Getir. Bu büyük iyi. Hmm.
İsmail sesini çık sen onun pek geliyor ya konuşunca kulağı ne hale gelmiştir.
Gelmem anne.
Hmm. Buna yaptırır mı? Yaptırmaz. Yavaş yavaş yap, yavaş.
Makine daha.
Şunu da çikolatalı yapalım.
Dur.
Yap.
Hamurumuz acayip olmuş böyle. Sen de resmini mi çekiyorsun Recep'im? Arkadaşlar poğaçalarımızı yaptık. Gördüğünüz gibi şöyle iki tepsi oldu. Üzerlerine de yumurta sarısı süreceğim. İsmail sürecek mi? Sürsün bakalım. Hadi sür İsmail.
Şu yeter mi anne bu?
Yeter ona.
Yumurta sarısını da sürdükten sonra arkadaşlar bir yarım saat kadar da dinlendirirseniz daha güzel kabarır. Ama sıcak odada dinlendirin, soğukta değil.
Şuralarını yapayım mı?
Yok annem, direkt hadi yap da atalım fırına.
Bu gitmez biliyor musun?
Yeter yeter. Az az süre mi? Öyle.
Düştü de.
Tamam o yeter. Ha. Ben sürüm annem kalan da hızlı hızlı.
Dur bir dakika şurasını süreyim de.
Tamam. Anneler böyle hızlı yapar işte İsmail.
Ama az sürdü.
Gördün mü? Pişiyor her tarafına değiyor bak. Poğaçalarımız pişene kadar da arkadaşlar çay koyacağım.
Abla sen yumurta bir yumurta getir o gitmez.
Çayımız da pişsin. Şey kaynasın.
Anne.
Anne. Orada var annem. Yatağın üstünde.
Bulamadım ki.
İyi bak hele.
Yokmuş. Yok. Baktım.
Bak gitmedi gördün mü?
Yatağın üstüne. Yeter işte onu da yedirir ha.
Ben de şunlar bol sürdüm. Onlar oraya gel al sen.
Recep'e bak hele anne.
Recep de almış.
Teyze böyle dalmışım hocam. 2 saattir aynı.
İyi, çok seviyor. Kulaklığından ses geliyor ya.
Al annem sen şunu da götür.
Bir tane.
Kulağı bir şekil oluyor ya anne.
Al oğlum sen de şunun birini.
Onu pek seviyorum.
Al onun birini hadi sen de.
Ben istesem ikisini alırım.
Babası için.
Abimiz geliyor.
Poğaçalarımızı da fırına sürelim arkadaşlar. Bakın şöyle. Arkadaşlar poğaçalarımız pişti. Oturduk sofraya ailecek. Az bir şey de göğüs vardı. Biberle göğüs kızarttım çocuklara. Belki sade poğaçayla doymazlar diye. Recep al annem sana çay kattım. Hadi çay iç.
Recep. Bir el salla bakayım bu karşıya. El salla bakayım hadi.
Telefona mı?
He. Bir de öpücük at. Sizi çok seviyorum de. Ha? Abi seviyor mu? Benim lan yalan ki.
Aa,
<laughs>
Seninki işte seninki.
ben elim niye yanıyor bir de?
Ya hangi zeytin mi?
Hı?
Zeytin.
Zeytin işte.
Bakalım o da bana verecek.
Nasıl olmuş poğaça? Güzel olmuş mu?
Ellerine sağlık. Nasıl olmuş da nasıl?
İçti mi? Ellerine sağlık diye ben sormadım. Koy annem oraya, babaya ver.
Diyorum hele. O babam. Aldım oğlum bırak. Sen seviyor musun bunu? Hangisini seviyorsun? Onu mu seviyorsun? Çok mu seviyorsun? Abo. O çatalla yenir mi? Elin al da isyanı. Bırak onu. Şunu bırak da yiyin. Bunu al eline.
Kim oynayacak ya?
Isır. Niye?
Şuraya batır dayı hadi. Batır getirmesin çocuklar.
Hı?
Bardak.
Var getirmemiş.
İşte.
Bardağı. Saatini de takmadım yenge.
Hı? Saatimi mi? Birazdan bakarım.
Bugün de anne şu cekkat özel günü aradı annem saatini buldum.
He. Şu at diye Recep. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın. Hoşça kalın. Hadi kapat kızım.